Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle e, pes oynayacağız. E, bir yere gittim de. Şimdi ay yanlış yere gittim. Arkadaşlar işte abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oha. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şey yapacağız. Ee, şey yapacağız. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ee, istediğiniz yorumu, e, istediğiniz oyunu yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Aşko cuşko, aşko cuşko, aşko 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 cuşko, aşko cuşko, aşko aşk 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 aşko cuşko.
Tamam. Lan bu, bu da oyunda güzel bir alamayacağım.
Aşko cuşko, aşko cuşko, aşk aşk aşk. Evet, Messi'ci olanlar yoruma yazsın, Ronaldo'cu olanlar yoruma yazsın.
Benim
Manuel
Tabii ki arkadaşlar Osman daha iyi.
Siktir git sen ya. Daha bokunu yıkamayı bilmiyor arkadaşlar. Şurada. Bunlara sonra bakarım. Videoyu kapatınca bakarım arkadaşlar. üç bin yirmi iki mi?
Çekelim.
Çok donuyor ya. Şöyle. iki bin on altı oluyor. Bu zaman daha iyi.
Bu
Ligini yapalım bu sefer. Bakalım takıma. Fıstık geliyor. Fıstık geliyor. Böyle daha iyi arkadaşlar. Liginden oynuyoruz diye takım değişik biliyorsunuz. Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar yoruma yazsın. Fenerbahçeli olanlar yoruma yazsın. Beşiktaşlı olanlar yoruma yazsın. Trabzonsporlu olanlar yoruma yazsın arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Ya şöyle yapalım. Galatasaraylı olanlar abone olsun. Fenerbahçeli olanlar like atsın. Beşiktaşlı olanlar yoruma, yorum atsın.
Trabzonspor mu aslında? Trabzonspor'da aa, ne var ki? O da abone olsun. Trabzonspor da abone olsun. Trabzonsporlular da abone olsun.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Abi. Sesi spiker vermiş. Sesli demiştim.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor.
Nerede bu?
Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Maç başladı.
Maçı arkadaşlar çok donuyor diye oynayamıyorum. Özür dilerim. Sizi diyor anne.
Thiam, Di Lorenzo alanını inatla savunuyor.
Elif hiç görünmüyorsun ya.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Arkadaşlar çok donuyor diye oynayamıyoruz değil mi?
Neymar kaleyi görüp şansını deniyor.
Sen sus lan.
Bir fırsat daha. Top boşta.
Arkadaşlar bir
Bakalım ilk kim yetişecek?
Ya yapma ya.
İlk hamleler epey enerjikti.
Yanımdan gitsene.
Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Seni döveceğim. Sen bekle. Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Thiam
Arkadaşlar o ne? Bak şurada bir şey var.
ve top kaleciye dönüyor. Can sıkıcı bir durum.
Yap bana ne? Sen senin sesini duyuyorum. Arkadaşlar küçük kuzenim konuşuyor. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Ay bak ettim.
Golsüz eşitlik devam ediyor.
Ay biraz Kulağını böyle.
Defansın arkasına Cristiano Ronaldo.
Ama kötü şeyler
Yerden sert bir vuruş.
Gözükme. Bakma. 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 Ama baksın sen bakma. Ben sinir ettim.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Özür dilerim. Küçük kuzenim yüzünden video çekemiyorum.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Ama eve gitsem, kendi evime gitsem daha çok e, şey yapacağım. Ev e, halk evde diye şu an bize
Kaleyi deneyecek.
Yunus Emre Mahallesi'ndeyiz.
Kurtarışın ardından savunmaya direktif vermekte gecikmedi.
Tam benim evime geleceğim.
Taşınıyoruz.
Sert ve planlı bir baskı.
Taşındık arkadaşlar.
Yakınında rakip yok.
Arkadaşlar geldik. Sonra bir
Kafayı vurdu. Ve top dışarıda.
Galatasaray kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
siktir.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Arkadaşlar donuyorum. Arkadaşlar telefonu kes.
Ayağını uzatıyor.
Arkadaşlar küçük kuzenimi dövdüm. Onu bir daha senin amcına siktir lan. Arkadaşlar bir tane salak kuzenim var. O da dom dom.
Neymar.
Bakın dom dom. Dom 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 dom. Dom dom. Dom dom. Dom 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 dom. Dom dom for made.
Halil Akbunar.
Anladım.
Güzel mücadele etti. Alvarez. Roberto Carlos.
Roberto.
Daha iyi paslar gördük.
Hepsini açıyorum.
Cristiano Ronaldo. Çok yükseklerden bir kafa.
Ya Allah bunu ya.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Arkadaşlar.
Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyordum. Buradan çıkarılacak sayısız ders var.
Arkadaşlar yine bu videonun e, gelmesini istiyorsanız e, e, abone olun
Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol bir türlü
Opinion so far.
ya da like atın
gelmedi.
Which way will things go in the second half?
arkadaşlar.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Skora rağmen fena bir maç izlemiyoruz.
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Keyifli anlar yaşadık. Özellikle maçın ilk dakikalarındaki şutlar hop oturup hop kaldıracak cinstendi.
Arkadaşlar sana küstüm.
İkinci yarı konusunda oldukça umutluyum.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala sıfır sıfır. Aradan yeni dönenler Messi!
Kaptan mükemmel bir zamanlamayla sahneye çıkıp takımını tekrar öne geçirdi.
Arkadaşlar bekliyorum.
Ortaya çıkıyor işte.
Arkadaşlar geldi. İki dakika benim nerede?
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor. Burada da buna şahit olduk sanırım.
İlerliyor.
En güzel günlerde.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Arkadaşlar sabrıyım. Kesinlikle sabrıyım arkadaşlar.
Bana ne bana? Değil mi? Bana ne arkadaşlar?
Güzel sıçradı. Topu ağlarla buluşturuyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın, donuyor, gol yedik.
Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular.
Bak donuyor mu?
Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Baksana kamera bile donuyor ama.
Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Çok yakışıklıyım arkadaşlar. Benden yakışıklı varsa abone olsun, like atsın.
Olağanüstü bir gol.
Arkadaşlar, arkadaşlar gördünüz kuzenim oynamış.
Üst düzey bir bitiriş. Ve bir kez daha öne geçiyorlar.
Kuzenim oynamış. Gol atmış.
İnanılmaz bir vuruştu.
Aferin lan.
Kırdı geçirdi resmen.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecilerin bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkabiliyor.
After fifty-eight minutes is
Evet, videoyu kapattım. O açtık ben video açtım. Ama oynamış gol atmış. Dom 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 dom.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Arkadaşlar biraz şut çeksem mi ya?
Cristiano Ronaldo.
İyi izleyin.
Cristiano Ronaldo. Sıra dışı bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Uuu. Yapın ben.
Kalecinin durumu biraz üzücü.
Evet.
Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım.
Arkadaşlar kamera donuyor da kusura bakmayın.
Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Üç bir.
after sixty-one minutes is number seven,
Fark iki oldu.
Fark iki mi?
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Ha tamam.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Arada iki fark var arkadaşlar.
İyi oynadı. Ve top ortada.
Oy.
Ve geriye yeniden deniyor. Ve gol! Ve fark daha da büyüyor.
Arkadaşlar. Tamam ben, ben kendi takımımı kuracağım.
Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Galatasaray karşı ataklarda inanılmaz usta bir ekip.
Hangi takımı? Oğlum bu gibi.
Hiç yoktan fırsat yarattılar. Geçişte savunmadan gole ulaşmaları saniyeler sürdü.
Arkadaşlar yoruma ama.
Çok etkileyici.
Bakın arkadaşlar bu sizin için. Arkadaşlar gol atamazsam demeyin.
Fark üç oldu.
Takım son dakikalar.
Cristiano Ronaldo. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans.
Arkadaşlar sizin için bak. Bu gol sizin için arkadaşlar.
Çok klas bir bitiriş. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Vallahi yedim ben.
Galatasaray kendinden gayet emindi.
Ben sizin için gol attım arkadaşlar.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Abone olun, like atın diye.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ben tabii. Arkadaşlar valla atamazsam şey yapmayın.
Topla güzel ilerliyor. Cristiano Ronaldo. İnanması güç bir gol. Değerli, çok değerli bir gol.
Bak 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 bak.
İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Bak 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 bak.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Neredeydi?
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz.
Arkadaşlar eee kaç kaç altı bir
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
yetmiş dört Arkadaşlar şimdi sizin için bir tane daha atacağım.
Gollere doymak bilmiyor.
Bakın dönüyor, ondan atamıyorum arkadaşlar.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Amcın telefonu.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Amcın telefonu. Size demiyorum arkadaşlar. Telefon diyorum.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Karşı atak başladı. Ayak koydu.
Asik karşı hatası
İleri pas. Sol kanada oynadı.
Karşı atak diyorlar.
Ve top dışarıda.
Substitutions taking place.
Ne arkadaşlar?
Roberto Carlos.
Vallahi ne dedim sizin için.
Şutu gönderdi.
Arkadaşlar bir atamadım.
Arkası gelecek mi?
Evet.
Sanırım offside. Evet, offside.
Mutfakta. Mutfakta abi. Mutfakta abi. Oturayım mı? Götüme sallıyorum arkadaşlar.
Tehlikeli bir vuruş.
Minute has been indicated.
Kaleci müthiş bir müdahale.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Kafa deniyor.
Son dokuz. Arkadaşlar atmadım. Sizin için yapacağım. Allah benim bir belamı vermiyor. Vermesin.
Ve topu kaptırdı.
Allah'ım belanı.
Griezmann.
Oradan orta.
Mükemmel oynadı. Messi.
Arkadaşlar arkadaşlar bitti.
Ve maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Çok iyi. Arkadaşlar görüşürüz.
Bomba gibi bir performanstı.
Maç bitti.
Cristiano Ronaldo maç topunu
Hadi hepinize görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı, abone.
Sizler A, a, arkadaşlar görüşürüz. Kafam yiyor mu?